5. güne girdik. Ogi. Heh.
Heh.
Seni bekletti de.
Olta mı alayım direkt?
Kanka 1K'yı geçtik. Yeni oltayla daha güçlü şeyler tutamaz mıyız? Ha? Bu ne lan?
Yani sen şuraları...
Oğlum sal beni. Marnie. Merhaba. Bu köpeği görüyor musun? Götünü. Bana it veriyor. Ogi gel oğlum. Lütfen ismine koyacağımı söyle. Çiftliğin girişinin orada oturuyordu. Sanırım başıboş bir köpek, zavallıcık. Ne yapabilirim? Sanırım burayı sevdi. Aslında sence de çiftliğin iyi bir köpeğe ihtiyacı yok mu? Yok. Ogi.
Hı.
Alayım mı almayayım mı?
Al.
<laughs> Isı gibi oldu, tamam mı? Tamam. Cevap ver oğlum. Posta gelmiş.
Hadi lan.
Değerli Jaja Mart müşterimize, ekip üyelerimizi daha yakındaki sondaj işlemimizden ötürü kayan toprakları temizledim. Sizlere bu sondaj işlemimizin kesinlikle yasal olduğunu falan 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 uyarınca hatırlatmak isteriz. Çevrenin sorumlu bir şekilde idare edilmesi bizim ilk önceliğimizdir. Bu kazanın sebep olabileceği rahatsızlıktan ötürü özür dileriz. Her zaman olduğu gibi bize de falan falan siktir git. Tercih edin falan filan falan Morris, Jaja müşteri temsilcisi. Siktir git, bana ne ya? Aa ne boş yapıyorsun.
Korkuluk yapacağız.
Yaparız. Bende 41 tane odun var. Amma da kelebek varmış ama. Zamanlar her neydi şu an haberden. Ha. Anladım abi. Kelebekler ne ayak? Avlayabiliyoruz mu? Öldürebiliyoruz mu? Ne iş?
Onu hiç avlamadım ya.
Ha, olur olur. Bir dakika, bu şimdi buraya mı devirecek, buraya mı devirecek?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Benim ben ananı... Bunu başka bir şey değil bunu. Enerjim az benim ya. Sen fullledin mi?
Enerjini şey yapma, çok düşürme bak.
Ha işte şu an 119'da.
%17. Ölüyorsun çünkü.
Ha full düşünce izliyoruz, tamamdır.
Yok, yok.
Bitmeden giderim ya, beyze yapacak bir şey yok. Oo bayağı bir azaldı enerjim. Ben kaçar. Oranın içinde ne var lan?
Üçüncü o için yer var.
Ha.
Enerji vermiyor bu.
Yatağın tam gir.
Ha tamam. Çok yavaş veriyormuş be.
5 hours later.
Bir bir arttırıyor.
3 days later.
Zaten.
Sen köpeğin ismine baktın mı?
Bakamıyorum neye de.
Boşver.
4 to 6 days later.
Hadi be abi. Çok yavaş doluyor ya.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Saat 1.10 yeter ya bu kadar enerji. Çekil lan it.
Ama %100 benim adımı koydu amına koyayım.
Kim?
Sen %1 milyonunu iddia ediyorum.
Lan şu havucu nasıl alıyoruz onu söyle. Siktir et, çok konuşma.
Aldım ya. Havucu sula bu arada.
Yavşak herif. İnsan bize de bırakır. Şimdi görev olmadı ki bende ipne. Ya senin ben kafanı sikeyim ya.
Koyarız oğlum sana. Ne atar yaptın ya.
Konuşma amını siktim, hepsini almış. Kimdi lan? Ya siktir. Dayı da şey yaptım. Alıyoruz bambu oltasını. Ha?
Talim alacağız ya.
Talim 25'lik oğlum. Bambu 500'lük.
Ha tamam.
Ben aldım kendime.
Bir dakika. Bambu oltası var zaten biz de amına koyayım.
Ben de onu diyecektim. Ne alaka amına koyayım.
Harbi.
Sudaki balıkları yakalamada kullanın. Diğer oltalara kıyasla kullanılması kolaydır ama sadece yakalaması kolay balıkları yakalar diyor. Yani zaten elimizdeki balık olta daha iyiymiş. Anladın? Sen ne aldın lan 2 saniye içinde?
Balık çorbası.
Bu oltayı boku bokuna aldık yani. Satılmıyor mu bu amına koyayım?
Yok.
Daha cihaz kimin aşağı daha büyükmüş. Lan 5'te kapatıyordu ya la.
Hı.
Kapattı gitti mi? Kapatmış ama.
Evet. Şimdi kişi başı ikişer bir 2000 dolar 2000 dolar koyacağız, şey yapacağız. Çanta alacağız.
Şunu kıramıyoruz mu ya? Ben şunu kıracağım, merak ettim ama. Diyeceğim de bir şey alamam ki.
Ama
Şey dolu. Pembe bir ağaç var ya. Önemliymiş gibi duruyor ama. Bilemedim.
vurabiliyor musun ağacı?
Deneyelim. Dene. Demek ki onun aşağı daha büyük.
Yok.
Yani. Şunları niye sulamadın?
Suladım. Olmuyor ki amına baksana. Öyle kaldı.
Sulamadım. Birini sulamışsın zaten.
Su kalmadan suyu nereden alıyorsun? Aa böyle tamamdır.
Ya orospu çocuk köpeğin adını ne koymuş ya?
Ne koydum oğlum ya? Nerede köpek hani?
İçeride E'ye bas bakayım.
<laughs> Lan paketini almadın mı sen? Bu paket başkasına ait diyor.
Mal o paket benim değil ki amına koyayım.
Ha, senin ev bura amına koyayım. Ay sikik.
Hadi uyu.
Sen ne karaktersiz şerefsiz. Siktir git lan kendi evinde uyu piç.
Ya uyu işte daha hızlı.
Sen iyi alıştın ha sen. 8. günde Lewis'in mi? Bir tane şeyin doğum günüydü birisinin. Ona ne vereceğiz lan? İtolit. Ogi oğlum. Abucu bu. Da ben niye şunu şey yapıyorum ki? Gezerken karılara yapıştırırız.
Ama gel al şunu.
Neyi neyi? Yarabbi şükür. Görev tamamdır. Aha 100 altın verdi. Gelişme. Deneyim kazandıkça kazanç elde etmek ve hayatını kolaylaştırmak için yeni nesne tarifleri bulacaksın. Örneğin korkuluk ile kargaların değerli ekinlerini yemesine engel olabilirsin. Birinci çiftlik seviyesine ulaş ve korkuluk yap. Tamam. Hayvan yetiştiriciliği. Bölgenin marangozu Robin kasabanın kuzey kesiminde yaşıyor. Ham madde ve ücreti karşılığında çiftliğinde yeni yapılar inşa edebilirsin. Hayvan yetiştirmek için ana bir kümes ya da ahır inşa ettirmen gerekiyor. Kümes inşa ettir. Bunu okuduk mu lan? Okuduk.
Ben gidip hemen şey alıyorum, tohum alıyorum.
Hala 4 kişiyle tanışmam lazım ama.
Abi kimlerle tanışmadık?
Bilmiyorum ki. Nerede tanışmadık değil. Ben tanışmadım. Senin tanışmadıkların farklı. Ben burada 5 kişiyle falan tanışmışım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen öyle. Bir tanesi yeni karım olacak. Onunla tanışmamışım. Öbürüyle zaten konuştum. Nereye gittin?
Yok şey, Lewis'in doğum günü şey alacağım.
Ne alacağız kanka?
9 seçiyormuş.
Aa 7. günmüş lan. Ben 8 diyordum ama. Kilitli 9'da açılıyormuş. Sen kimsin abi? Ay orospu çocuğu. Siktir git. E beni sikerim bak. Delirtme beni. Aman koyayım ben seni kovalıyorum resmen.
Burada kimler var? Var mı birisi? 12'de açılıyormuş. Vay babanın. Dayı bir siktir git. Kapıyı aç. Abigail. Nerede lan bu? Az önce burada. Geçen buradaydı. Kafasız şerefsiz. Ne arıyor lan buradan?
Hı?
Vay vay vay. Bayağı da bir şey varmış ha.
Artık hiçbir şey alamazsın.
Oha amına kodum oğlum. Ne aldın lan? Çüş.
Tohum ama tohum aldım amına koyayım. Ne alayım başka?
Öh. O neymiş amına koyayım? Çiftçi Ogi.
Bir şeye gitsene hemen.
Neye kanka? Niye lan? Su mu dökeyim?
Dur söyleyeceğim.
Diyeceğim de yağmur yağıyor zaten.
Madenin oraya gitsene.
O nerede?
Az önce gittik ya en sağda. Gel ya da beraber gidelim. Gel buradan buradan.
Beraber gidelim oğlum. Ben nereden hatırlayayım şimdi kaybolacağım. Sandıkta odun vardı ya bayağı bir.
Gel. Gel.
O ne lan? Akçaağaç.
Hızlı gel. Kapat şey.
11.30. Daha öğlen mi 11.30 oğlum? Kapatmaz.
Yok. Kırıp kırmaysa başka bir yere bakacağız çünkü.
Ha şu emmi vardı bir tane daşlıyordu bir yere. Kırmış.
Evet. Burada farm ya burada farm çok iyi biliyor musun? Hadi 10 level bir kan.
Ha. Aha. Selamünaleyküm emmi. Eski maden kuyusuna bakınıyordum. Burası yıllardır terk edilmiş halde. Olur abi. Yine de aşağılarda oldukça fazla maden vardır ama bunun gibi karanlık hiç kimsenin girmediği bir yerde bulunan tek şey maden olmayacaktır. Olur olur yeriz. Al şunu, ihtiyacın olabilir. Kılıç verdi lan. Paslı kılıç aldım. Bu arada adım Marlon ve ACP hocasını yönetiyorum. Gözüm üzerinde olacak. Eğer kendini kanıtlayabilirsen senin loncanın üyesi yapabilirim. Girmek isteyen mi var lan göt? Hayırdır? Sen kimi kimle yarıştırıyorsun? Şunların yerini değiştirelim. Okey, bende yer kalmadı ya. Neredesin? Aşağı mı indin?
Evet evet.
Aşağının aşağısına.
Evet.
Aynen buradasın.
Dikkat et ona.
Ya amına kodumun yaratığı. Özden gerek yok diye biliyorum. Özü at abi, taşı da at. Akça ağaç tohumu, akça ağaç yetiştirmek için akça ağaç gerekli mi?
At.
Gereksiz.
At.
Yaban havucu diyor. Yiyeyim mi bunu, yiyebiliyoruz mu?
Bak.
Yaban avucunun yenisi mi? Ye abi. Jeot kazandım. Jeot buldum. Bölgede demirci jeotu açabilirsin. Kim bilir içinde neler saklıdır. Evet. Taşlarla bir şey yapıyoruz mu? Nesne ve yapı oluşturmada kullanılır. Çok amaçlı sıradan bir kaynak. Bulunur bu. Jeot'un ne olduğu belli değil. Karışık tohum var. Balçıka. Kokusuz parıldayan ve jelatimsi bir toprak parçası. Toprak. Ne yapalım? Bunu yiyeceğiz ama.
Emre.
Ha kanka. Güneşli alacak boşluğa sahip.
Benim bitti. Ben de base'e gidip madene ayrıldım ben.
Tamamdır. Ametist buldum lan. Bende de yer yok. Ben de geliyorum. Madenden ayrıl. Eve mi gidiyorsun?
Evet.
Tamamdır. Lan Abigail değil miydi bu? Dur lan kılıç vurma oğlum. Karıya niye kılıç vuruyorsun? Geri zekalı. Şarkı söylüyor diye mi? Oğlum sorunlu musun sen? Kara Hinduba yenisi mi? Yeme lan, ne yemesi amına? Oğlum bana baksana, beni deli etme lan. Karı. Oho. Kıramıyoruz mu lan bunda? Bunun bitirmesini mi bekleyeceğiz? Hadi. Hadi biz de iple. Önündeyiz. Önündeki kişiyi nasıl görmezsin geri zekalı. Vuramıyor mu lan şuna bir tane? Sorunlu amına. Yılan dansı mı yaptırıyor? Ne yapıyorsun sen burada? Hadi ya. Oo bunu vermem. Bunu ver. Lan yeme yeme amına kodum. <laughs> Ha sağ tık yiyor, bu sol tıkla vereceğiz de. Hadi be abi. Ah be abi. Sanatçım. Bekliyoruz hala. Seni sonra bulacağım oğlum.
Bana.
Bakayım. Burası ne ayakta? Abi lan. Evim çok güzel bir yerde. Sence de öyle değil mi? Bana ne?
Gerizekalıyla şarkı söylüyor.
Bilmiyorum.
Bakkım. Aynen öyle. Hah 8'de çarptı. Dur. Açıkta havası böyle bir yer. Güzel yer. Dur. Al şunu. Bana hediyemi aldın. Teşekkürler. Al bir tane daha. Almıyormuş. Ulan. Oğlum konuşma metodu var. Dur. Acaba yakında kurbalar da ortaya çıkar mı? Seni konuşan konuya sıçayım. Nasıl gidiyoruz buradan ya? Neredeyim amına koyayım? Bura nere? Açılmıyor. Kilitli. Kanka bir yerdeyim ama nasıl geleceğimi bilmiyorum. Buraya gelmiştim sanki.
Ne?
Ha, buraya geldim daha önceden. Tam şuradan bir yerdendi. Aynen. Buldum buldum.
Tamam, madenin 5. seviyesine ulaşmamız lazım da.
Sen niye geri gidiyorsun oğlum? Saat 9.30 lan.
Tamam.
12 az kaldı.
Madenciye gitmem lazım. Şu taştıracağım.
Ha, Jot bende de var. Ama test de buldum.
Ahmet ben sattım ya.
Tamamdır.
Orospu çocuğu.
<laughs> Bas. Ulan o kadar ne kadar oyun dediysen ezberlemişsin lan haritayı.
Oynamadım ya.
Aynen kardeşim.
Yalan maç oğlum.
Evet.
Oğlum zaten aynı bantta dönüyorsun amına koyayım. Bütün yaptığın her şey belli amına koyayım.
Dur lan yatmadan önce şu şeyleri bir satayım.
Satmadım mı?
Yok. Amethyst'i de koydum. Sen kal. Jeot'u ne yapıyoruz Jeot'la?
İçeri koy, ben de şunları satayım.
Diğer oyuncular bekleniyor. Bekleyelim abi. The name.
İşte.
Öf. Çiftçilikten iyi para verdi lan.
Emre.